Genç kadın şirketin girişine doğru yürürken kapıdaki yaşlı güvenlik görevlisi onu durdurdu ve sert bir şekilde "Hanımefendi, içeri giremezsiniz." dedi. Şaşıran kadın sert bir şekilde karşılık verdi. "Nedenmiş o? Söyleyin bana sebebini." Güvenlik görevlisi saate işaret ederek cevap verdi. "Saat şu an on bir otuz. Mesai saatleri on sıfır sıfırda başlıyor. Bir buçuk saat geç kaldınız ve kurallar kuraldır. Lütfen kenara çekilin." Kadın kibirli bir şekilde gülüp bağırdı. "Kapa çeneni sen iki paralık güvenlikçi. Benimle böyle konuşmaya cesaret etme. Sen kimsin ki? Ben bu şirketin insan kaynakları müdürüyüm. Senin gibi ucuz bir güvenlik görevlisi değilim." Güvenlik görevlisi sakin ama kararlı bir şekilde cevap verdi. "Belki siz İ K müdürüsünüz hanımefendi. Ama umurumda değil. Burada kurallar herkes için geçerlidir. Lütfen kenara çekilin." Kız daha da öfkelendi ve bağırdı. "Çok havalara girme ihtiyar. İki dakikada seni buradan kovdurturum." Telefonunu çıkarıp patronu aramak üzereydi ki güvenlik görevlisi onu uyardı. "Hanımefendi, patronu arayabilirsiniz ama önce dün bana ne yaptığınızı hatırlayın." Dün karısının çok hasta olduğunu ve ona ilaç almak için eczaneye gittiğini anlattı. Bu yüzden işe on dakika geç kalmıştı. Ofise gelir gelmez bu kibirli İ K müdürü herkesin önünde onu aşağılamış, sanki bir hiçmiş gibi bağırmıştı. Defalarca özür dilemesine rağmen onu affetmemiş, yoklama listesinde yok yazıp maaşından bir gün kesinti yapmıştı. Üstelik hasta karısını anlatmasına rağmen onu çay yapmaya zorlamış ve tüm gün çalıştırmıştı. Kapının önünde duran yaşlı güvenlikçi şöyle dedi. "Eğer benim on dakikalık gecikmem affedilmezse sizin bir buçuk saatlik gecikmeniz de affedilemez. Kurallar herkes için geçerlidir hanımefendi. Lütfen dışarıda bekleyin." Kızın gururu bunu kabul etmesine izin vermedi ve bağırdı. "Benim gücümü bilmiyorsun. Ne zaman gelip gideceğime ben karar veririm. Haddini bil ihtiyar. Patron geldiğinde görürsün." Birkaç dakika sonra patron geldi. İ K müdürü hemen koşup şikayet etti. "Hanımefendi, bu ucuz güvenlikçi bana hakaret ediyor. Beni içeri almıyor." Patron sakince güvenlik görevlisinden durumu anlatmasını istedi. Yaşlı adam karısının hastalığından başlayarak İ K müdürünün kendisine nasıl kötü davrandığını tek tek anlattı. Patron İ K müdürüne döndü, yüzü ciddi bir ifadeyle doluydu. "Navia, her şeyi anladım. Şimdi bir şeyi netleştireyim. Bu şirkette her bir çalışan benim için eşittir. İster insan kaynakları müdürü olsun, ister güvenlik görevlisi. Bu adam senin baban yaşında ve sen onu on dakikalık gecikme yüzünden aşağılamaya cüret etmişsin. Sebebini bile sormadan maaşını kesmişsin. En azından neden geç kaldığını sorsaydın. Şimdi ondan özür dilemeni istiyorum." Utanan ve köşeye sıkışan İ K müdürü başını eğerek güvenlik görevlisinden özür diledi. Ama tam içeri girmek üzereyken patron onu tekrar durdurdu ve soğuk bir sesle dedi ki, "İçeri girmenize gerek yok. Bugün ikiniz de izinlisiniz çünkü yok yazıldınız. Şimdi evinize gidin." Kibirli İ K müdürü ne diyeceğini bilemedi, sessiz kaldı. Yaşlı güvenlik görevlisi ise sessizce duruyordu. Patron daha sonra ona dönüp saygıyla şöyle dedi. "Kaka, bugünden sonra kimse sana sesini yükseltmeye cesaret edemeyecek. Eğer biri yaparsa